Merhaba değerli özel güvenlik görevlisi arkadaşlarım. Bugün bir ilanla, özel güvenlik görevlisi alım ilanıyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ben sadece özel güvenlik görevlisi, görevlileri için paylaşımlar yapıyorum. E, elbette ilanlar sadece özel güvenlik görevlisi e, alımı için olmuyor. Bizim baktığımız ilanlar. E, içerisinde özel güvenlik görevlisi alımı olan ilanları paylaşıyoruz. Dolayısıyla başka meslek gruplarında da alımlar oluyor. Ee, özel güvenlik görevlisi iseniz mutlaka takip edin, izleyin. Değilseniz de yine size uygun olabilecek bir iş imkanı olabileceğini düşünerek de izlemeye devam edebilirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden ilanımıza geçelim. Trakya Üniversitesi iki yüz on altı sözleşmeli personel alacak arkadaşlar. Okuyalım. Trakya Üniversitesi iki yüz on altı sözleşmeli personel alacak. Son başvuru tarihi on bir Nisan iki bin yirmi üç. E, ilanın e, metni şöyle. Trakya Üniversitesi Rektörlüğünden üniversitemiz birimlerinde altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun e, dördüncü maddesinin B fıkrası uyarınca sözleşmeli personel statüsünde çalıştırılmak üzere sözleşmeli personel e, çalıştırılmasına ilişkin esaslara göre K P S S B grubu puan sıralaması esas e, alınmak suretiyle aşağıda belirtilen pozisyonlara sözleşmeli personel alınacak olup ücretleri özel bütçeden ödenecektir deniyor. Bakalım nelermiş bunlar, bu pozisyonlar. Ee, hemşire e, kırk beş, yine hemşire alımı on, e, e, lisans mezunu kırk beş, orta öğretim mezunu hemşire on, lisans mezunu yine on üç hemşire, yine hemşire orta öğretim mezunu beş kişi, röntgen teknisyeni ön lisans mezunu bir kişi. E, ben açıklamalarını okumayacağım arkadaşlar. Daha sonra nereden bulabileceğinizi de söyleyeceğim size. Ee, sağlık teknikeri ön lisans mezunu bir kişi, sağlık teknikeri ön lisans mezunu bir kişi, sağlık teknikeri ön lisans altı kişi, e, sağlık teknikeri ön lisans bir kişi, sağlık teknikeri ön lisans mezunu bir kişi, büro personeli ön lisans mezunu bir kişi, büro personeli yüksek lisans bir kişi, destek personeli orta öğretim altmış beş kişi, e, destek personelinden kasıt temizlik personeli, destek personeli hasta bakımı ve temizliği orta öğretim mezunu yirmi beş kişi, koruma ve güvenlik personeli asıl ilgi alanımız lisans mezunu olanlardan on sekiz erkek. Yine koruma ve güvenlik personeli lisans mezunu olanlardan iki kadın. Koruma ve güvenlik personeli ön lisans mezunu on sekiz erkek. Koruma ve güvenlik personeli ön lisans mezunu yine iki kadın personel alınacak arkadaşlar.
Konumuz özel güvenlik olduğu için bunu detaylı olarak okuyalım. Koruma ve güvenlik personeli lisans on sekiz erkek herhangi bir lisans bölümü mezunu olup ilanda belirtilen başvuru genel ve özel şartlarını taşımak deniyor. Yine lisans mezunu iki kadın için herhangi bir lisans bölümü mezunu olup ilanda belirtilen başvuru genel ve özel şartlarını taşımak deniyor şartları arasında. Ee, ön lisans yine aynı şekilde herhangi bir ön lisans bölümü mezunu olup ilanda belirtilen başvuru genel ve özel şartlarını taşımak deniyor. Yine koruma ve güvenlik personeli ön lisans mezunu iki kadın için de herhangi bir ön lisans bölümü mezunu olup ilanda belirtilen başvuru genel ve özel şartlarını taşımak. Peki neymiş bu başvuru genel ve özel şartları? Hemen onlara da bir göz atalım. Başvuru genel şartları. bir. altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'nun kırk sekizinci maddesinde belirtilen genel şartları taşımak. iki. Türk Ceza Kanunu'nun elli üçüncü maddesinde belirtilen süreler geçmiş olsa bile kasten işlenen bir suçtan dolayı bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına ya da affa uğramış olsa bile devletin güvenliğine karşı suçlar, anayasal düzene ve düzenin işleyişine karşı suçlar, zimmet, irtikap, rüşvet, hırsızlık, dolandırıcılık, sahtecilik, güveni kötüye kullanma, hileli iflas, ihaleye fesat karıştırma, edimin ifasına fesat karıştırma, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerini aklama veya kaçakçılık suçlarından mahkum olmamak deniyor ki zaten özel güvenlik görevlilerinin devlet, devlet kadrolarına ya da özel güvenlik görevlisi olabilmenin şartlarıdır bunlar arkadaşlar. Bunları, bu şartları taşımıyorsanız, yani bu belirtilen suçları işlememişseniz ancak özel güvenlik görevlisi olabilirsiniz. Eğer ki böyle bir suç işlemişseniz, böyle bir mahkumiyet durumunuz varsa zaten özel güvenlik görevlisi kartı da alamıyorsunuz. Dolayısıyla aslında özel güvenlik görevlisi kartı olan kişilerin devlet memurluğuna geçmeleri bakımından başvuru genel şartlarını şey yapmaz arkadaşlar. İhlal etmezler. Genel şartları uyar arkadaşlar. Özel güvenlik kimlik kartı olanların, çünkü özel güvenlik görevlisi olurken dediğim gibi bu şartları taşıyor olabilmeniz gerekir. Devam edelim. üç. Kamu haklarından mahkum, mahrum bulunmamak. dört. Herhangi bir kamu kurum ve e, kuruluşunda dört belli olarak çalışıyor olmamak ve son bir yıl içerisinde sözleşmeli personel olarak istihdam edilenlerden hizmet sözleşmesi esaslarına aykırı hareket etmesi nedeniyle kurumlarınca sözleşmelerinin feshedilmemiş olması veya sözleşme dönemi içerisinde Bakanlar Kurulu kararı ile belirlenen istisnalar hariç sözleşmesini tek taraflı feshetmemiş olmak.
beş. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmak. altı. Askerlikle ilgisi bulunmamak. Askerlik çağına gelmiş ve gelmiş ise muvazzaf askerlik hizmetini yapmış, ertelenmiş veya yedek sınıfına geçirilmiş olmak. yedi. Görevini devamlı yapmasına engel olabilecek akıl hastalığı ve vücut sakatlığı ile ilgili engeli bulunmamak. sekiz. Güvenlik soruşturması ve veya arşiv araştırması sonucu olumlu olmak deniyor arkadaşlar genel şartlarda. Başvuru özel şartları nelermiş, bir de ona bakalım. Koruma ve güvenlik görevlisi, şöyle başvuru özel şartları. Biraz önce okuduklarımız genel şartlardı. Bu da özel şartlar. bir. Koruma ve güvenlik görevlisi pozisyonuna başvuracak adaylardan erkek ve kadın adaylar için en az yüz yetmiş santimetre boyunda olmak ve boy uzunluğunun santimetre cinsinden son iki rakamı ile kilosu arasındaki farkın on beşten fazla ondan az olmamak. Örneğin yüz yetmiş santim boyunda olan adayın başvurusunun kabul edilebilmesi için kilosu en fazla seksen beş kilogram, en az altmış kilogram olmalıdır. B. Doğum tarihi sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz seksen sekiz ve sonrası olmak. C. beş bin yüz seksen sekiz sayılı kanun gereği özel güvenlik temel eğitimini silahlı veya silahsız başarı ile tamamlamış olmak ve geçerli bir özel güvenlik kimlik kartına sahip olmak. iki. Tüm adayların yirmi dört saat esasına göre vardiyalı çalışmasına ve iç dış mekanlarda çalışmasına engel durumunun olmaması gerekmektedir. İşin niteliği ve çalışma ortamı dikkate alınarak gerekli sağlık koşullarını taşıyıp taşımadığına ilişkin sağlık kurulu raporları istenebilecektir. Şartları taşımayanların tespiti halinde göreve başlama işlemleri yapılmayacaktır. üç. Vücudun görünür yerlerinde el, kol, boyun, yüz gibi dövme bulunmamak. dört. Alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olmamak. <clears throat> beş. Üniversitemizin ilçelerde Keşan, İpsala, Uzunköprü, en az en Enez ve Havza bulunan birimlerinin tesislerinin ihtiyaçları dikkate alınarak personel planlaması yapılacaktır. iki. Destek personeli pozisyonuna başvuracak adaylardan bir. Destek personeli temizlik pozisyonu için yüz on üç. A. Doğum tarihi bir bir bin dokuz yüz seksen sekiz sonrası olmak. B. Temizlik, basit bakım ve onarım, ısıtma, soğutma gibi iklim, iklimlendirme hizmetleri, bahçe bakımı düzenlemesi, dağıtım ve taşıma gibi aşağıdaki görev tanımında belirtilen hizmetlerden çalıştırılmış, çalıştırılmak üzere. C. Üniversitemizin ilçelerde Keşan, İpsala, Uzunköprü, Enez, Havza e, bulunan birimlerinin tesislerinin ihtiyaçları dikkate alınarak personel planlaması yapılacaktır. Destek personeli temizlik görev tanımı pozisyonu kodu yüz on üç. Bir. Üniversitemize bağlı birimlerde pencere, masa, aydınlatma, armatür ve benzeri yerleri silme, temizleme ve süpürme.
iki. Katı atık ve geri dönüşüm materyallerinin düzenli toplanması ve istif alanlarına taşınması. üç. Tuvaletlerin ve ortak kullanım alanlarının günlük olarak temizliği ile eksik malzemelerin tamamlanması. dört. Her türlü malzeme, teçhizat ve yükün taşınması. beş. Yiyecek içecek servisi. altı. Görevlendirildikleri birim yöneticisi tarafından verilen benzer iş ve işlemleri yürütmek deniyor. Arkadaşlar konumuz esasen özel güvenlik, fakat açmışken bu ilanı tamamını okuyalım. Belki özel güvenlik görevlisi olmayıp da bu işlere başvurabilecek veya özel güvenlik görevlisi olmasına rağmen temizlik görevlisi olarak da girmek isteyen arkadaşlarımız olacaktır. O yüzden de şartları okumaya devam ediyorum. <clears throat> Nerede kaldık? Ee, bakalım. Destek personeli hasta bakım temizliği görev tanımı pozisyon kodu yüz on dört. Çalıştığı üniversite servisi sterilizasyon ve dezenfektasyon kullanımına hazır bulundurmak. Hastaların muayene, tetkik ve tedavi için hazırlanmasına, tıbbi işlem öncesinde elbiselerinin değiştirilmesine ve işlem ortasında giyinmesine yardım edilmesi ve benzeri işlemleri yapmak. Sağlık meslek mensubu tarafından belirlenen beslenme programına uygun olarak hastanın beslenmesine yardımcı olmak, hasta boşaltım malzemelerini küvet, sürgü ve benzeri toplamak ve temizlemek. dört. Sağlık meslek grubu mensubu tarafından belirlenen egzersiz programının hastaya uygulanmasına yardım etmek. beş. Kullanılan malzemelerin hazırlanması, temizliği, dezenfeksiyonu ve uygun şekilde saklanmasında sağlık meslek mensubuna yardım etmek. altı. Kullanılan aletlerin sterilize edilmesine, kirlenmiş malzemelerin bertaraf edilmesine, tıbbi aletlerin ve malzemelerin kullanıma hazır bulundurulmasına yardım etmek. yedi. Alınan kan, doku ve diğer örneklerin laboratuvara naklini sağlamak. sekiz. Hastanın başka bir kliniğe ya da birime transferine yardım ve refakat etmek. dokuz. İlgilendiği hastaların genel durumunda fark ettiği değişiklikleri sağlık meslek grubuna bildirmek. on. Görevlerin, e, görevlendirildikleri birim yöneticisi tarafından verilen tanımlanmış diğer görev, yetki ve sorumlulukları yürütmek deniyor. Not: destek personeli görev tanımları adayları bilgilendirmek amacıyla yazılmıştır. Üniversitemiz iş, işlem ve görev yeri değişikliğine bağlı olarak yeni görev tanımı yapma hakkını saklı tutar diyor arkadaşlar. Başvuru şekli, yeri, zamanı ve istenilen belgeler. Adayların bu ilanın resmi gazetede yayım tarihinden itibaren on beş gün içinde bir. Kimlik belgesi fotokopisi, iki. Mezuniyet belgelerinin fotokopisi E-Devlet üzerinden alınan kare kodlu doğrulanabilir belgeler kabul edilecektir deniyor. üç. Başvurulan ünvan için istenen sertifika aslı ve fotokopisi. dört. Başvurulan ünvan için istenen çalışma veya tecrübeye ilişkin kurum antetli kağıdına ilgili bölüm başkanı veya kurum mesul müdürünce ıslak imzalı belgelerin aslı.
beş. Lisans mezunları için iki bin yirmi iki K P S S P iki puanını gösteren belge, ön lisans mezunları için iki bin yirmi iki K P S S P doksan üç puanını gösteren belge, orta öğretim mezunları için iki bin yirmi iki K P S S doksan dört puanını gösteren belge. altı. Bir adet fotoğraf ile birlikte Trakya Üniversitesi Rektörlüğü Personel Daire Başkanlığı'na şahsen başvurmaları gerekmektedir. Başvuru sırasında beyan formu doldurulacağından posta, faks, kargo ve benzeri yoluyla yapılan başvurular kabul edilmeyecektir. K P S S B grubu puan sıralamasından sonrasından sonra ilan edilen adet kadar asıl ve iki katı yedek aday belirlenecek ve isimleri e, Trakya Edu nokta T R e, adresinde ilan edilecektir. Bu ilan tebliğ mahiyetinde olacağından ayrıca tebligat yapılmayacaktır. Süresi içi, içerisinde istenilen belgeleri tamamlayarak teslim etmeyen veya aranan şartları taşımadığı tespit edilen asıl kazanan adayların yerine yedek adaylardan sırasıyla alım yapılacaktır. Not: adaylar belirtilen ünvanlardan yalnızca birine başvuru yapabilirler deniyor sevgili arkadaşlarım. Trakya Üniversitesi'nin personel alım ilanı bu şekilde arkadaşlar. Umarım şartlarınız uyuyordur ve başvurursunuz. Bizden bu haberi duyan arkadaşlarımızdan da inşallah bu işe giren olacaktır diye umut ediyoruz. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. Başka da söyleyecek bir şeyim yok. Sorularınız varsa e, videonun altına yorum olarak yazarsanız bütün sorulara dönüş yapıyorum. Ayrıca bu ilanı tekrar okumak isterseniz de w w w nokta o g g merkezi nokta com web sitemizden de bulabilirsiniz. Tekrar incelemek isterseniz. Bugün de bu videodan bu kadar. Bir başka canlı yayında veya videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.